Duydun mu? Okyanusların dibinden gelen o uğultuyu. Gemilerin gecenin sessizliğinde aniden kaybolmasının tek bir sebebi vardı ve kimse o adı söylemeye cesaret edemedi. Kraken. Kimse görmediğini sandı ama denizcilerin dudakları titreyerek anlattı o karanlık anı. Göz göze geldiklerinde denizin karanlığında yıldızlar bile ışığını kesti. Sadece suyun üzerinde yükselen devasa kollar vardı. Tahtaları çatırdatan, yelkenleri parçalayan, çığlık atanları okyanusun dibine sürükleyen. Kraken bir efsane değildi. Bir korku mirasıydı, bir lanetti. Kraken'in adı ilk kez eski Norveç efsanelerinde duyuldu. İskandinav denizciler balık avından dönerken kaybolan gemilerden bahsederdi. Geri dönenlerin gözlerinde aynı dehşet vardı. Okyanus yükselir, sular kaynar, gökyüzü karanlıkla dolar ve kraken yükselirdi. Devasa, insan aklının kavrayamayacağı kadar büyük, bazen bir adanın kendisi kadar, bazen bir fırtına kadar hızlı. Ve bir kez onu gördün mü, bir daha asla unutamazdın. Kraken sıradan bir canavar değildi. O, denizin öfkesiydi. Okyanusun karanlık derinliklerinden gelen bir hatırlatmaydı. İnsan, denizin efendisi değildi. Deniz ona izin verdiği sürece yaşardı. Deniz sakin görünür. Dalga hafif hafif vurur. Martılar sessizleşir. Sonra suların altından bir titreşim gelir. Kraken geliyordur. Denizciler ilk önce fark etmez. Birden deniz kabarmaya başlar. Suyun rengi kararır. Balıklar yüzeye fırlar, sanki kaçmaya çalışırlar ama artık çok geçtir. Geminin altından devasa bir gölge yükselir. O sessizlik anında herkes bir şeylerin yanlış gittiğini anlar. Sonra o ilk kol suyu yararak çıkar. Tahtaların gıcırdaması, yelkenlerin yırtılması, insanların korku dolu çığlıkları. Hepsi birbirine karışır. Kraken'in kolları gemiyi sararken gökyüzü kararır, rüzgar durur. Kraken bir kasırga gibi avlanmazdı. O sessizlikten gelirdi. Hiçbir kaçış umudu bırakmadan gemiyi tutar, parçalar, insanları denizin dibine çekerdi. Azerbaycan'ı o anda dua etmeye başlardı. Bazıları bağırır, kaçmaya çalışır, kayar, düşerdi. Ama hiçbiri kurtulamazdı. Kraken için av bir oyundu. Onun için insanlar sadece sessizliğin içindeki çırpınışlardı. Kraken'in avlanma anı denizcilerin aklına kazınan son görüntü olurdu. Suların içinden yükselen kollar, gökyüzüne uzanan devasa silüet ve en son hatırladıkları şey derin karanlıktı. Kraken neden saldırıyordu? Aç olduğu için mi? Yoksa denizin kendisi mi onunla konuşuyordu? Efsaneler Kraken'in sıradan bir yaratık olmadığını anlatır. Bazıları onun denizin ruhu olduğunu söylerdi. Bazıları kaybolan denizcilerin lanetlerinin bir araya gelip Kraken'i oluşturduğuna inanırdı. Norveçli balıkçılar, Kraken'in ortaya çıkmadan önce denizin renginin siyaha döndüğünü söylerdi. Sanki okyanus içinde sakladığı nefretle kararıyordu.
Kraken sadece gemileri batırmazdı. Bir denge kurardı. Deniz çok kalabalık olduğunda, insanlar haddini aştığında ortaya çıkar, kendine ait olanı geri alırdı. Kraken bir uyarıydı. Deniz insanlara ait değildi. Onun huzurunu bozan öfkesini tadardı. Bazı denizciler Kraken'i gördükten sonra hayatta kalmıştı. Ama gözleri bir daha asla eskisi gibi olmamıştı. Gece yarısı çığlık atarak uyanırlar, gözlerinde o karanlığı tekrar görürlerdi. Gözlerini kapattıklarında bile Kraken'in o dev kollarını görürlerdi. Onları geceleri okyanusun dibine çağıran bir uğultu duyar, ter içinde uyanırlardı. Ama Kraken'in bir sırrı daha vardı. Onu durdurmaya çalışan efsanevi bir denizci grubu. Bu denizciler Kraken'i alt edebilmek için bir plan yapmışlardı. Ama kimse bu planın bedelinin ne kadar ağır olacağını bilmiyordu. Kraken'i durdurmak imkansızdı. Ama bazıları imkansızın peşine düştü. Asifsane bir grup denizcinin Kraken'i alt etmek için yemin ettiğini anlatır. Kaptan Arvid adında yaşlı bir deniz kurdu, denizin ne kadar acımasız olduğunu biliyordu. Kardeşini Kraken'e kaptırmış, gemisinin enkazını günlerce aramıştı. Geriye sadece kırık bir direk ve karanlık sulardan gelen bir uğultu kalmıştı. O gün Arvid yemin etti. Bu denizden ya Kraken'in ölüsüyle döneceğim ya da ben kalacağım. Barrett en korkusuz denizcileri topladı. Kimi ailesini, kimi dostlarını Kraken'in karanlığına kaptırmıştı. Onlar için bu intikamdan fazlasıydı. Denizin lanetini sona erdirmenin yoluydu. Hazırlık aylar sürdü. Güçlü ağlar, keskin mızraklar, fırtınada bile batmayacak sağlam bir gemi. Ama en önemlisi kararlılıktı. Denizciler Kraken'in avlanma yollarını öğrenmek için karanlık sularda haftalar geçirdi. Nerede ortaya çıktığını, hangi sularda yükseldiğini, hangi havada saldırdığını incelediler. Sonunda gün geldi. Deniz sessizdi, hava soğuktu. Denizin yüzeyi siyaha döndüğünde herkes nefesini tuttu. Kraken geliyordu. Sular kabardı, devasa kollar suyu yararak yükseldi. Gök gürültüsü gibi bir uğultu yayıldı. Gemi sallandı. Ama Arvid ve denizciler korkmadı. Çünkü artık kaçmak yoktu. Bugün ya Kraken'in nefesi kesilecekti ya da hepsi karanlığa gömülecekti. Kraken'in dev kolları suyu yarıp göğe yükseldi. Gemi sallandı, direkler çatırdadı, denizciler ipleri kavradı. Arvid'in gözleri karanlığa kilitlendi. "Şimdi!" diye haykırdı. Ağlar fırlatıldı. Keskin mızraklar dev kolları delmek için atıldı. Kraken'ın teni kaygandı. Kalın derisi mızrakları geri itti. Ama denizciler vazgeçmedi. Kraken öfkeyle suyu dövdü. Dalgalar geminin üzerinden aştı. Denizcileri savurdu. Bazıları denize düştü. Kollar tarafından çekildi. Çığlıklar dalgaların sesiyle boğuldu. Asyap gözlerini kapatıp kardeşini hatırladı. Gözlerini açtığında tek bir hedefi vardı. Kraken'ın gözlerine mızrağı saplamak.
Dalga gemiyi sarsarken Arvid sıçradı. Elindeki mızrağı Kraken'ın yükselen koluna sapladı. Bir uğultu yayıldı. Kraken acıyla kıvrıldı. Sular kanla karıştı. İli Kraken durmadı. Diğer kolları gemiyi sardı. Tahtaları kırdı. Denizciler haykırdı. Gemi parçalanmaya başladı. Arvid son kez bağırdı. Denize karşı savaşmak, denize saygı duymaktır. Kraken Arvid'i suya çekti. Göz göze geldiler. O an denizin ve Kraken'ın aynı nefeste yaşadığını anladı. Gemi battı. Deniz sessizleşti. Kraken derinliklere çekildi. Arvid ve adamlarından geriye sadece denizde yüzen tahta parçaları kaldı. Ama o gün denizcilerin cesareti Kraken'i derinlere geri göndermişti. Kraken yok olmadı. Sadece bekliyor. Bir gün deniz tekrar çok kalabalık olduğunda, bir gün insanlar haddini aştığında o tekrar yükselecek. Ve deniz kendine ait olanı geri alacak. İndeki hikayeyi beğendiysen abone ol ve yorumda hangi mitolojik canavarın hikayesini duymak istediğini yaz. Karanlık yükselmeden önce sen de hazır ol.